İnsanlığın en temel ve en yüce duygusu korkudur ve bu korku da bilinmeyenin korkusudur. Bilim her ne kadar insanlığın gelişiminde büyük rol oynasa da bazen de insanların evrene kısıtlı şekilde bakmasına ve geri kalmasına sebep olabiliyor. Bilimin evrensel ilkesi olan deneylerle ispat edilemeyen hiçbir şey bilimsel değildir düsturu bu paradokstaki başlıca sorunu oluşturuyor. Kadim zamanlardan günümüze kadar dünyanın her bölgesinde paranormal olaylar yaşandığı bir gerçektir. Orta Çağ'da hem halk hem de bilim insanları bu olgulara canı gönülden inanıyordu. Gelişen teknolojiyle evrilen bilim ve onun rehberliğinde inşa edilen modern toplum uzun bir süre konuya materyalist bir yaklaşım sergileyerek paranormal literatürünü futursuzca reddettiler. Ancak bu tümden gelimcilik bilim dünyasını kısır bir döngünün içine düşürmüş, bir kapının müdahale olmaksızın hareket etmesini dahi açıklamaktan aciz duruma gelmesine sebep olmuştur. İnternette pek çok paranormal video hemen her gün paylaşılıyor. Tahmin edersiniz ki bunların çoğu sahte. Ancak bazıları da şüphe götürmez bir gerçekliğe sahip. Açıklanamayan ürkütücü bir gerçeklik. Görüntüler İspanya'dan. Paranormal literatüründe poltergeist, yüksek sesler ve taşınan veya tahrip edilen nesneler gibi fiziksel rahatsızlıklardan sorumlu bir tür hayalet veya ruhtur. Görüntüler evinde eşyaları sürekli dağınık bulan ve geceleri seslerden rahatsız olan adamın evine taktırdığı kameralarla kayıt edilmiştir. Başlarda bunların kolayca üretilebilecek görüntüler olduğunu düşünüyordum. Ancak mutfakta çatalın fırlayışıyla olay gayet gerçekçi.
They'll get. For a moment, it appears as if the driver and his car have disappeared into thin air. But in the blink of an eye, the driver comes into view again. This time, he tries to outrun the police rather than just vanish. His moves are still baffling to the police as he swerves all over the road, driving like a man possessed. And just when he's really thrown the cops for a loop, he gets back on the straightaway, showing off a seemingly supernatural speed.
In just a moment, he's going to make a turn into the Twilight Zone. Watch.
iki bin sekiz senesinde New York Polis Departmanı'na yapılan sarhoş sürücü ihbarı yakın bulunan ekiplerin yönlendirilmesiyle aracı kolayca buldu.
At the end means
Sürücü tüm ihtarlara rağmen aracı durdurmadı. Kovalamacı esnasında yapılan sorgulamada aracın bin dokuz yüz doksan senesinde çalındığı ve on sekiz yıldır kayıp olduğu anlaşıldı.
make sense
Normal bir hırsız polis kovalamacası gibi görünen olay, videonun sonunda aracın adeta bir hayalet gibi çitlerin içinden geçmesiyle paranormal bir hal alıyor.
of the ghost car.
Caralho, bicho, que que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano. Que que é isso, mano? Caralho, mano. Que que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que que é isso, bicho? Caralho, mano. Bora, mano.
Görüntüler büyük olasılıkla Güney Amerika ülkelerinden birinde çekilmiş.
Vai, mano. Vai, vai, mano.
Kapının hiçbir müdahale olmadan devamlı hareketi ve silahlı adamların korkarak kaçması.
Vai, vai, mano. Corre, corre. Caralho, mano. Que que é isso, bicho?
So for today's drink,
Perdeye dikkat.
Oi, amiga, tudo bem? Mas tá com uma coluna, sei lá. Você se mexia. O que aconteceu com você? Hã? Fala alguma coisa. O rato começou a língua.
Sora, vem comer!
Tá bom!
Küçük kız gayet neşeli şekilde bebekleriyle oynuyor. Babası da bu anları kameraya kayıt ediyor. Derken bebek bir anda dönüp kıza bakıyor. Küçük kızın tepkisine bakacak olursak olay epey gerçekçi görünüyor. Görüntüler Brezilya'dan. İki hastane polisi gece yarısı gelen garip sesler üzerine hastanenin morgunu kontrol eder ve bunu kameraya alırlar.
Ô, louco, meu. Que isso? Cara. Sinistro, né? Ô, louco, meu.
Görüntü Amerika'da kayıt edilmiş. Küçük kız mutfakta bir anda ne olduğu bilinmeyen bir varlığın saldırısına uğruyor. İki arkadaş otoparka inerken saldırıya uğruyor. Tüm olup bitenler güvenlik kamerasınca kayıt ediliyor. Bu adam da işten çıktığı esnada karanlık bir varlığın saldırısına uğruyor.
Adam telefonla konuşmak için kapının önüne çıkıyor. Arkadaşı da onu izliyor. Denizden gelen bu saldırıyla neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Adam arkadaşına yardım etmek için hamle yapıyor. Fakat korkarak geri kaçıyor. En sonunda saldırı bitiyor ve saldıran varlık adamı fırlatıp atıyor. Sizler videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Tüm soru, görüş ve önerileriniz için bana Instagram'dan arkadaşım olarak mesaj gönderebilirsiniz. Gelecek videoda görüşünceye kadar hoşça kalın araştıran insanlar.